Bir dakikada girişimsel radyoloji sağlık programına hoş geldiniz. Radyoembolizasyon nedir? Karaciğer kanserlerinde uygulanan bir tedavi yöntemidir. Karaciğer kanserlerinde kemoterapi yeterli olmadığı takdirde uygulanan radyoembolizasyonla hastanın yaşam süresi uzatılarak etkinlik göstermektedir. Bu yöntemde radyoaktif madde olarak kullanılan yttrium 90 direkt karaciğer kanserinin içerisine atar damar yoluyla uygulanır. Bunun için kasıktan girilerek kateter denilen ince borucuklar karaciğer kanserini besleyen atar damar içerisine ulaştırılır ve radyoaktif madde bu yolla verilerek karaciğer kanserinin dışındaki normal karaciğer alanları korunmuş olarak etkinlik gösterilir. Bu yöntemle hastanın yaşam süresi uzatılarak kanserle mücadelede önemli bir katkı sağlanmış olur. Görüşmek dileğiyle.